Günaydın 5 N ile gönder. Günaydın tek N ile. Ne bu ya samimiyet hemen ilk günden? Günaydın güzelim. Nasılsın? Ay her sabah hemen kalkınca ilk bana yazıyor ya. Sana da günaydın canım. Galiba doğru kişiyi buldum. Günaydın canım. Ama bana daha günaymadı. Uyan da benim de güneşim doğmuş olsun hayatım. Ya sana da günaydın. O zaman hayatım. Ben de uyandım. Ama böyle söyleyince şımarıyorum. Bu sabah uyanamadı herhalde. Günaydın bir tanem. Gönder. Bu ne böyle ya? Sen her gün yazacak mısın? Nasıl ya? Oğlum bu benim peşimden koşuyordu. İlk mesajı bu atıyordu. Şimdi yok. Şimdi o kaçıyor ben. Nasıl buraya geldik bir haftada ya?